Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel tam çeyizlik bir model anlatımı yapacağım. Modelimizin daha önce uzun lifini kanalımda paylaşmıştım. Sizlerin isteği doğrultusunda bugün de yuvarlak lifini anlatmaya çalışacağım. Modelimizin tasarımcısını da belirtmek istiyorum. İnstagram sayfasının ismi Lif Evim Ülkü olarak geçiyor. Arkadaşımızın tasarımıdır. Eline emeğine sağlık. Modelimizin şöyle öncelikle bir renklerini, iplerini belirtmek istiyorum. Kırık beyaz ip kullanıyorum bakın. E, numarası sıfır üç yüz yirmi bir olarak geçiyor. Üzerine kullandığım simli ipimiz de bu şekilde. E, ipin e, almak istediğiniz zaman punch ipi olarak geçiyor ismi. E, markasını da bu şekilde gösteriyorum. E, tığ numaramı da hemen belirteyim. Merak edenler için yedi numara bir nokta üç milim. Bu şekilde hemen şimdi sizlere modelimizi şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Şu şekilde bakın. Uzun lifini örmüştüm ve kanalımda da videosunu paylaşmıştım. Sizlerden çok istek aldı. Modelin takım halinde örer misiniz diye. E, isteklerinizi e, hemen hitaben, isteklerinize hitaben bugün de yuvarlak lifini anlatmaya çalışacağım. Ben şimdi hazırlıklarımı yapıp hemen örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle papatyamızı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Küçük minik bir yuvamızı oluşturdum. dört tane zincir çekerek yuvamızın içerisine küçük kısa bir tane trabzanımı yapıyorum iki çekimde. iki tane zincir çekerek ikinci yuvamızı yapıyorum bakın. Tekrar iki zincir. Üçüncü yuvayı yapıyorum. Dördüncü yuvayı yaptım. Beşinci ve son olarak iki zincir çekiyorum. Dört zincir çektiğim zincirin üzerinden sabitleyerek bakın altı tane yuvamızı oluşturdum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekerek dört de beş de çekebilirsiniz. beş çekiyorum. Birazcık büyük olsun papatyalarımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dolumlu fıstığımızı yapıyorum.
Hemen zincir çekerek üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Fıstığınızın boyuna göre belirleyin zincirinizi. Dibine indim bakın. Hemen diğer yuvamıza geçiyorum. Aynı şekilde yine zincirimizi çekerek on batımlı fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde altı tane yaprak yapacağız ve bu şekilde papatyamızı örelim. Papatyamızı ördüm bakın altı yapraklı. Hemen tekrar ipimizi alıyorum. Şöyle tepesinden papatyamızın sabitliyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek diğer yaprağımızın tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Diğerine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yuvalar yapıyoruz gördüğünüz gibi. Çok sıkı çekmiyorum zincirimizi. Biraz hafif gevşek. Bakın kasılmaması gerekiyor. Papatyamızın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Başladığımız noktayı sabitliyorum. Hemen yaptığımız yuvanın içerisine bakın. Direkt kayıyorum. Geçişimizi yaptık bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlmeğimi doluyorum. bir, iki ve üç de çektiğim bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek boşluğa şöyle bataraktan bakın tepesine bir tane tomurcuğumuzu yapıyorum. Sonra iki doluyorum ilmeğimi. bir, iki, üç ve dört de çektiğim trabzan yapıyorum bakın. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yine boşluğa şöyle batarak tepesine tomurcuğumuzu yapıyorum. Sonra üç doluyorum ilmeğimi. bir, iki, üç, dört ve beş. beş de çekiyorum bakın trabzanımızı. Tekrar dört zincir çekerek tepesine tomurcuğumuzu yapıyorum. Şimdi tekrar iki doluyorum bakın. üçten iki, ikiye düştük geri. bir, iki, üç ve dört de çektiğim trabzanımızı yapıyorum. Tekrar tepesinin tomurcuğunu yapıyoruz hemen. Şimdi bir defa doladım bakın. bir, iki ve üç. Tekrar tomurcuğunu yapalım.
Bakın üçte çektim, dörtte çektim ve beşte çektim. Burayı bir doladım, burayı iki doladım, burayı üç doladım, tekrar iki doladım, tekrar bir doladım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekerek dibine iniş yaparak üçte çekebilirsiniz. Buradaki zinciri dörtte yapabilirsiniz. Trabzanızın boyuna göre ayarlayın zincir sayısını. Dibine indim ve hemen diğer yuvamıza geçiyorum bakın ve tekrar dört zincir çekerek aynı işlemi tekrar burada da yapıyoruz bakın. üçte çekiyorum, bir dolayıp sonra iki doluyorum, dörtte çekiyorum. Tepe tomurcuklarını unutmuyoruz, dörder zincir çekerek. Sonra üç doluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. iki doladım. Son tek doladım. bir, iki ve üç. Ve zincir çekerek dört zincir dibine iniyorum. Bu şekilde yapmış olduğumuz altı tane yuvanın içerisine bu işlemleri yapalım. Ben diğerlerini de tamamlayıp geleceğim. Yuvalarımızın içerisine bakın bu şekilde tamamladım çiçeklerimizi. Hemen şimdi şöyle arada boşluk oluşmasın diye şu kısmına şöyle bir kayıyorum. Sonra işimizi şöyle bir çevirelim bakın. Bir tane zincir çekelim. Şuraya bakın şöyle göstereyim. Bir tane iniş yapıyorum. Zincir çekmeden de inebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimizi çekiyorum bakın. Bu iki yapmış olduğumuz çiçeklerimizin şöyle ortasından bakın. Tekrar yuvalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine ikinci yuvamızı yapıyorum. Tam ortadan alıyoruz. Bu şekilde tekrar altı tane yuva yapacağım. Dördüncüyü de yapıyorum.
Ben sekiz çekiyorum. Sizler yedi de yapabilirsiniz. Çok geniş olursa zinciriniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Başladığımız noktaya bakın sabitledim. Hemen yuvamızın içerisine kayıyorum. Bir zincir çekip sıkıladıktan sonra ilmeğimizi genişletip öncelikle bir fıstık yaparak kapatıyorum. Sonra tepesini ve boşluğa batarak ikili fıstığımızı kapatıyorum. Tekrar tepesini ve tekrar boşluğa batarak yine ikili fıstığımızı kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bakın birinci yuvamızı bu şekilde yaptık. İki tane yatay fıstığımız oldu. Hemen diğer yuvamıza geçerek aynı işlemi burada da yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bütün yuvaların içerisinde böyle ikili fıstıklar olacak şekilde fıstıklarımızı yapıp tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Bakın bu şekilde. Başladığımız noktayı hemen sabitledim. İkinci sıramıza geçiyorum. İkinci sıramızda önce bir fıstık yaparak kapatıyorum. Sonra tepesine bir, dibine ve yanına üçlü fıstık yaparak kapatıyorum. Tekrar bir üçlü fıstık yapıyorum. İki tane üçlü fıstığımızı yaptıktan sonra şimdi arttırmamızı yapalım. Tepesini ve dibini. Ve fıstık sayımız bakın burada iki idi üçe çıktı. Şimdi iki zincir çekerek hemen diğer dilimimize geçiyorum. Aynı şekilde bu dilimizi de bu şekilde öreceğiz ve bu sıramızı da böyle bitirip tamamlayalım. Evet, bu şekilde tamamladım bakın. İki sıra olacak şekilde bu ilk parçamız böyle tamamladım ve ipimizi burada sabitledim ve kestim. Bakın bu şekilde çiçeğimizi, lifimizin ilk parçasını, ilk dilimini böyle tamamlamış olduk. Şimdi bunun hemen üzerine simini gideceğim. Daha sonra diğer parçaları yapıp birleştirme aşamalarına geçeceğiz. Öncelikle şöyle ipimizi aldım. Buradaki yaprağımızın herhangi bir, te-, bir tanesini bakın şöyle tepesinden şu şekilde ipimi sabitliyorum buraya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çekiyorum. Gevşek çekiyorum zincirlerimizi. Bu yapmış olduğumuz yaprağın bakın şöyle üzerini böyle çerçeve şeklinde oluşacak şekilde tam şu orta kısmını ayırıyorum bakın. Yaprağımızın tam ortasından iniş yaptığımız yerden bakın tığımı şöyle geçirerek burayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane tekrar zincirimizi çekiyorum. Hemen diğer yaprağımızın bakın şöyle tepesinden şu kısmından şöyle geçerek üzerine böyle bir çerçeve oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar orta kısmından bakın tığımı diğer tarafa doğru geçirerek inişimizi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen tekrar diğer yaprağımızın tepesinden sararaktan bu zinciri sizler artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Önemli olan bu yaprağımızın etrafını böyle bir sarması gerekiyor bakın. Büzülmeden, fazlalık da oluşmadan bu şekilde hepsinin kenarlarına böyle bir çerçevemizi oluşturalım. Bütün yapraklarımızın kenarlarını bakın çerçevemizi yaptım. Şimdi ipimizi burada kesmeden hemen arkadan bakın şu kısma geçiş yapıyoruz. Şimdi bunların kenarlarını yapacağız. Geçişimizi yaptım. Şöyle bir tane daha bir sık iğne ile kayıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekerek burada yapmış olduğum tomurcuğun hemen dibine zincirin üzerine bakın sabitliyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek şöyle ortadan batarak bakın bu yaptığımız tomurcuğu şöyle çerçeveliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar boşluğa batarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu yapmış olduğumuz tomurcukları böyle bir çerçeve gidiyoruz. Ben beş yeterli geliyor ama sizler eksiltebilirsiniz, artırabilirsiniz. Bu işinizin görüntüsüne göre ayarlayın bu zincir çekimini. Sonra iki tane çekiyorum. Bakın bu orta kısmına şöyle bir iniş yapıyorum. İki zincirle indim.
Tekrar üç zincir çekiyorum. İnişte iki çekiyorum, çıkışta üç çekiyorum. Hemen ilk tomurcuğumuzun bakın dibinden burayı önce bir sabitliyorum. Sonra da beşer zincir çekerek yine tomurcuklarımızın kenarını geçiyorum. Bakın sıkı çekmeyin, gayet rahat bir şekilde gevşek örün ki düzgün bir şekilde kenar kısmı büzülmesin. Çerçevesi muntazam olsun. Bakın bu şekilde yapmış olduğumuz yaprakların kenarlarına böyle bu çerçevelerimizi bu şekilde geçelim ve hepsini ben tamamlayıp geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın kenarına böyle çerçevesini yaptım. Ortasında da hemen altı dolumlu bir fıstık yaparak bakın tomurcuğumuzu yaptım ve arkadan sabitledim ve bu şekilde inci dikmeden böyle bir süsleme işlemi yaptık. Sizler isterseniz inci de dikebilirsiniz ama bu sefer ben modelimizi incisiz olarak örüyorum. Bu şekilde birinci dilimizi tamamladık. Bu bizim orta parçamız olacak. Şimdi ikinci parçamızı da ördüm, hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde son bir dilimize geldik. Bakın son dilimizde ilk fıstığımızı yapıyorum. Zincir çekmeden hemen bağlantımızı oluşturacağız. Diğer parçamızı alıyorum. Bakın bir dilim üzerinden ilk fıstığın tepesine sabitleyerek zincir çekmeden hemen fıstığımızın tepesine geri geçiyorum. Sonra üçlü fıstığımızı yapıyorum. Üçlü fıstığı kapatıyorum. Hemen diğer taraftan tekrar bağlantı oluşturuyorum. Ve tekrar geçtim fıstık tepesine, tekrar bir üçlü fıstığımızı yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar bir bağlantı daha oluşturdum. Bakın karşıdan tekrar geçiyorum. Hemen son olarak ikili arttırma fıstığımızı yapıyorum. Ve son bağlantımız bakın tek fıstık kaldı. Onu da birleştirip tekrar geçiyorum bu tarafa. İki zincir çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine bakın sabitleyip ve bir zincirimizi çekerek İpimi kesiyorum. Bakın üç noktadan bağlantı oluşturmuş olduk ve ipimizi kestim. Şimdi diğer e, parçalarımızı da öreceğiz. Onları buradan ve buradan e, ikili olarak birleştirme yapacağız. Ben şimdi hemen üçüncü parçamızı da örüp geleceğim. Üçüncü parçamızı ördüm. Şimdi burada bakın hemen orta dilimimizin yanındaki ilk e, dilimden, ilk fıstığın tepesinden yine sabitliyorum. Bakın burada da iki tane bölüm bıraktım. Dört tanesini ördüm. İki bölümümüz kaldı. İlk bağlantımızı oluşturalım. Fıstık tepesine geçtikten sonra tekrar tepesine bir, dibine ve yanına üçlü fıstığımızı yapıyorum. Hemen karşı tarafa geçerek birleştirme işlemini yapıyorum. Tekrar bu tarafa geçiyorum. İkinci üçlü fıstığımızı yaptım. Tekrar bir bağlantı oluşturuyorum. Tekrar geçtim ve hemen ikili artırma fıstığımızı yapıyorum. Son bağlantıyı da oluşturup dibine geçiyorum. Bakın üç noktadan birleştirmemizi yaptım. Bakın hemen iki zincir çekerek diğer tarafa geçiyorum ve bir fıstık yaparak öncelikle kapatıyorum. Ve hemen bakın şöyle göstereyim. Bu diğer parçamızın hemen yanından ilk karşısına gelen fıstıktan bağlantı oluşturup fıstığımızın tepesine geçiyorum. Aynı şekilde yine bakın burada da üç noktadan birleştireceğiz. Buradaki olduğu gibi şöyle de göstereyim. Birleştirip keseceğiz. Daha sonra diğer parçalarımızı aynı bir buradan bir buradan ikili birleştireceğim. Hepsini son dilimimize geldiğimizde de bir buradan bir buradan bir de bu tarafta bir motifimiz olacak. Bir de buradan üç noktadan birleştireceğiz. üç normalde dilimimizi öreceğiz. Kalan üç dilimizde de birleştirmeler yaparak son dilimizin de montesini o şekilde tamamlayacağız ve daha sonra kenar oyasını sizlere anlatmaya devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın altı dilimizde ördüm ve son dilimizde burada görmüş olduğunuz gibi üç noktadan birleştirdim. Şimdi kenar kısmında oyasını da yapıp lifimizi tamamlayacağız. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel oldular.
Şimdi kenarına isterseniz e, bu yaptığımız bu işlemin aynısını da yapabilirsiniz veya farklı bir kenar da yapabilirsiniz. İlla ki aynı bundan olması e, gerekmiyor. Ben şimdi farklı bir e, kenar oyası düşüneceğim. E, o şekilde yapacağım. Yani şimdi modelimiz çok yakın olduğu için e, kendini göstermez diye düşünüyorum. Onun için fıstıklı bir çalışma yapacağım lifimizin kenarına. Şöyle bakın, ilk e, başladığımız noktadan şu orta kısmına şöyle ilmeğimizi biraz genişletiyorum bakın. Bir kay-, kaydıracağım. İsterseniz şöyle iki tane zincir çekelim. Daha rahat bir şekilde geçişimizi yapalım. Bakın. Burayı sabitledim bakın tam orta kısmına. Şimdi ilmeğimizi doluyorum. İki batımlı fıstıklar yapacağım ki kenar birazcık daha dolgun dursun. Bu biraz zayıf düşebilir. Bir de çok kenara yakın olduğu için kendini göstermez diye düşünüyorum ve bu şekilde yapacağım. Ama dediğim gibi sizler isterseniz aynı bu yaptığım işlemin aynısını kenarına da yapabilirsiniz. Ben şimdi iki batımlı fıstıklarımızı yapıyorum bakın. İkinci fıstığımızı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Şu şekilde topluyorum bakın. Dördüncü fıstığımızı yaptım. Beş. Bir tane daha yapacağım. Eğer altı fıstık fazla gelirse sonra geri beşe düşeceğim. Bakacağım çünkü daha önce denemesini yapmadım. İlk defa şu an yapıyorum. Hemen yanına bakın sabitledim. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde yine fıstıklarımızı yapıyorum bakın. Şöyle bir, iki de çekiyorum. bir, iki de çekiyorum. dört, beş ve altılı yapıyorum. Ve yanına hemen sabitliyorum bakın. Bu şekilde. Bir kenar gideceğim fıstıklarla. Kenarını da bu simli ipimizle sık iğne şeklinde giderekten süslemesini yapıp lifimizi tamamlayacağız. Ben şimdi bu kenar kısmını bir tamamlayıp tekrar geleceğim. Kenarını tamamladım bakın. Şöyle göstereyim. Ve şimdi kenarına bir de sim gidiyorum. Şu şekilde bir göstereyim bakın. Bu şekilde. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim bakın. Şimdi sizler ilk olarak siminizi ortadan sabitleyin. Bakın ilk fıstık arasına geçiyorum. Hemen buraya üç zincir çekerek bir tane tomurcuk yapıyorum bakın. Hemen yanına geçiyoruz iki fıstık arasına. Tekrar üç zincir çekerek bir tomurcuğumuzu yapıyorum. Tekrar yanına geçtim bakın.
Tekrar zincirimizi çekerek tomurcuğumuzu yapıyoruz. Üçüncü tomurcuğumuzu yaptım bakın. Tekrar yanına geçiyoruz. Dördüncü tomurcuğumu yapıyorum. Tekrar yanına geçiyorum bakın fıstık arasına. Dörder tane tomurcuk yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Dördüncü tomurcuğu yaptıktan sonra tekrar fıstık arasına geçiyorum bakın. Oradakine tomurcuk yapmıyorum. Oradan da hemen direkt şu orta kısmına bakın şuraya geçiş yaparak sık iğnemizi yapıyorum bakın. Önce şöyle bir araya geçiyorum. Araya geçtikten sonra hemen fıstık arasına geçiyorum bakın. Zincir falan <coughs> pardon, zincir çekmiyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar tomurcuğumuzu yapıyorum. Birinci. Tekrar fıstık arasına geçtim. Zincirimizi çekiyorum. İkinci tomurcuğumuzu yapıyorum. Tekrar fıstık arasına geçiyorum. Üçüncü tomurcuğumuzu yapıyorum. Zinciri dört de çekebilirsiniz tomurcukların zincirini. Birazcık daha belirgin olur. Daha güzel olur. üç biraz zayıf geldi. Tekrar geçiyorum bakın fıstık arasına. Bu ipimizi tığı kaçırdığımız zaman biraz yakalaması zor oluyor. Bakın şu an dördüncü tomurcuğumu yapıyorum. Dört tomurcuğu yapıp tekrar fıstık arasına geçiyorum. Fıstık arasına geçtikten sonra hemen yanına geçiyoruz. Bakın araya iniş kısmına geçtim. Ve dörder tane tomurcuğumuzu yaparak bakın bu aralara da böyle inişler yaparak şöyle göstereyim bakın. Her dilimize böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane çiçeğimiz denk geldi. Bu şekilde ben şimdi kenarlarını da hepsini simini gidip lifimizin son haliyle tekrar geleceğim. Evet, lifimizi tamamladım bakın şöyle yakından görün istedim. Gayet güzel oldu. Tam çeyizlik, çok şık, çok zarif bir model oldu. Ben severek ve beğenerek ördüm. İnşallah sizler de sevmişsiniz ve beğenmişsinizdir. Çeyizlerinize e, örebileceğiniz, siparişlerinize örebileceğiniz çok güzel e, tam e, çeyizlik, çok şık bir model oldu. Modelimizin hemen diğer uzun lifini de getirmek istiyorum. İkisini bir arada görün istedim. Bu şekilde gayet güzel, çok şık bir takım oldu. İnşallah ilerleyen zamanda modelimizin e, kesesinde anlatımını kanalımda yapıp sizlere sunacağım inşallah. En kısa zamanda tekrardan güzel yeni bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.